Eskasa TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce yapmış olduğumuz ucuz yollu direksiyon setinin devamını çekiyoruz. Yeni bir şey ekledim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gaz ve fren var arkadaşlar. Onu da tabi Euro Truck'ta deneyeceğim. Euro Truck'ta da gaz ve freni mouse kodu koydum. Hani mouse'a göre ayarladım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani işte burada şöyle baktığımızda sağ taraf freni, sol taraf gazı gösteriyor. Buradan böyle ayağımızı koyuyoruz buraya. Bastığımız zaman da işte gidiyor. Böyle bastığımız zaman da frenliyor arkadaşlar. Oldukça basit bir yapıda arkadaşlar. Yani bir mouse, fazladan bir mouse'unuz varsa buraya koyarak gaz ve freni yapmış olabiliyorsunuz. Dilerseniz bunu bir de direksiyon setiyle birlikte bir de deneyelim isterseniz. Bu arada arkadaşlar mouse'unuzda kablosuz mouse olursa sizin için daha iyi olur. Çünkü hani fren gaz aşağıda olduğu için işte kabloyla uğraşmazsınız. Ama kablolu olursa da işte şuradan bir kablo yuvası çıkartıp uzatabilirsiniz yukarıda bilgisayarınıza göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada oyunumuz var. Burada işte direksiyon şeyimiz var, sistemimiz. Ayrıyetten bahsettiğim fren gaz da burada. Şimdi dilerseniz gaza basarak bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı şu an. Şimdi gaza basarak biraz ilerleyelim. Sonra frene basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anında durdu. Şimdi geriye gelelim. Şu an frene basıyorum. Direksiyonumuza döndürelim. Uzun yolda da online'da da bu şekilde sürebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi.
Şimdi arkadaşlar fren, gaz ve direksiyonun atamalarını göstereceğim. Buradan seçeneklere giriyoruz arkadaşlar. İlk başta direksiyon için gösteriyorum. Kontrollere giriyoruz. Buradan klavye artı fare ile kontrol var. Bunu seçiyoruz. Şanzımanımız basit otomatik, adaptif otomatik şanzıman devre dışı olacak. Hassasiyette Şuralarda olsa yeterli sizin için. Doğrusallık da bu şekilde olsa tamamen yeterli. Şimdi sıra geldi tuşlar ve düğmelere. Buradan da gaz ve fren var arkadaşlar. Bunu ayağımla zaten göstermiştim size. Fren ve gazı atacağız şu an. Farenin sol tuşunu gaz koyuyoruz. Farenin sağ tuşunu fren koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz sağ niye fren? Size doğru döndüğü zaman sizin kullanımınıza göre biraz değişiyor arkadaşlar. Yani atıyorum sağ tıkla kullanıyorsunuzdur mesela gazı. Ama size doğru döndüğü zaman aslında sol tıkla kullanmanız gerektiğini farkına varsınız zaten. O yüzden bu şekilde yapın. Geri kalan her şey de bu şekilde olacak zaten. Atamalarımız bu şekilde.